Selam arkadaşlar, Fiyatını Bil Ye ile sizlerleyiz. Ortaya gelen yiyeceklerin fiyatını sadece başkan biliyor. Ee, hem yiyor.
En yakın söyleyen de hem bir puan alıyor hem de onu yiyor. En son en çok fiyat tahmini yapan doğru yüz lirayı
Güzel.
Kazanıyor.
alıyor.
Neler var ortaya? Şimdi güzel şeyler gelecek mi? Bizi coşturacak mısın?
Güzel şeyler gelecek ama
Aç mısınız?
Aç.
Tabii ki de.
başlayalım, büyük olandan başlayalım.
Evet.
Bak bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Müjgan.
Ben buna ben başlayabilir miyim hocam?
Tabii ki de.
Başla.
O zaman ben açayım.
Bunun adı Müjgan Tepsisi.
Müjgan tepsisi.
Evet, o aynı isimli restorandan.
Müjgan Hanım.
Oo, bir kahvaltı.
Ama bu kahvaltı tabağıdır ya.
Burada ne var? Patates var burada. Şöyle.
Körle ama artı dört doksan dokuz biliyorsun.
Şu an yemiyorum çünkü bunu kazanan kişi yiyecek. Şunları açalım mı? Şöyle hızlıca.
Tabii ki de.
Mandalina var. Dörde kesilmiş.
Peynir tabağımız var şöyle.
Peynir tabağı, salata
Sucuk da bir koktu ki.
Sen bana hiç yardım etme.
tabağı.
Tamam.
Ben sayayım. Sucuk, yumurta, kızarmış ekmek, yumurtalı ekmek, sigara böreği, çeşitli
Oo, gevrek var.
Ay.
soslar, reçeller,
Ama ekmek var.
Kahvaltıda kek güzel gider.
acılar, tahin, pekmez, bal.
Aç aç aç. Bir şey söyleyeceğim. Burası o zaman ben söyleyeyim mi? Ben başlıyorum o zaman.
Kek ikram gelmiş bu arada. İyi gider diye
Hmm.
Yerin ismini söylemiyorsun değil mi?
kahvaltıda. Yerin ismi söyledim zaten.
Neymiş?
Müjgan.
Ha, Müjgan. Müjgan da şey bir isim yani.
Merhaba.
Havalı bir isim aslında böyle yeni nesilde.
Tabii.
O yüzden çok şey var abi. Sucuk falan da var. Ben buraya e, elli beş papel diyorum.
elli beş dedi Melih.
Dedi.
Evet.
Ben kırk beş diyorum.
Şeyda Hanım kırk beş dedi.
kırk beş. Evet, siz Kemal Bey yine bunu yapıyor.
kırk dört diyor.
kırk dört dedi. kırk dört, kırk beş, elli beş.
Evet.
Ve kazanan.
Söyleyeyim mi?
Lütfen, lütfen.
Tamı tamına, tamı tamına yetmiş sekiz T L burası ve
Ay.
Evet.
Biraz
Melih Bey buradan
Evet, evet,
kazıklanıyorsun.
bir puan alıyor.
evet, evet, evet,
Çok normal ama ya.
Hayır, kazık yani bence.
evet, evet.
Evet.
Ama biraz fazla sanki ya.
Ama dünya şeyi var. Teşekkür ederim.
Biraz pahalı geldi bana.
Siz vallahi.
Bana da biraz pahalı geldi. Ben otuz yedi lira, gerçi otuz yedi liraya ne
otuz yedi, otuz yedi liraya
Abi,
yiyorsun ya?
Bir
ne var abi?
oğlum, sucuk falan var yani.
sormak ister misin?
Ya abi yumurtalı
Neyi?
Yumurta.
ekmek var.
Hı.
Yumurtalı ekmek var, sigara böreği var.
Sigara böreği var.
İki tane yumurta abi, bu bir buçuk milyon, bir buçuk liraya.
Bir tane sucuk var.
Bak sucuk var abi, sucuk elli beş lira yani.
Sucuk var.
E, üç, neyse, okey.
Çeşit çeşit şey var.
Hmm.
Güzel mi kahvaltı Melih? Bir çay. Bunun yanında çay sınırsızdır eminim.
Bozma kaldı
Restorana açık
Bence de.
Tabii ki de, tabii ki de.
gitseydik.
Vallahi yedi hepsini.
Bir termos getirseydik keşke. Ha,
Hmm.
Afiyet olsun.
neyse.
Burada vardı diye. Teşekkür ederim, ben almayacağım. Ama bir puan aldım buradan.
Sıradaki mi?
Tebrik ediyoruz.
Tamam, şimdi bu gitsin. Başka bir şey gelsin. Evet, gördüğünüz gibi çok klas bir
Uuu, ben açmak istiyorum.
Evet.
çanta geldi.
Godiva. Godiva diye
Ben yapacağım ilk
Godiva.
yazılır.
tahmin.
Ne diye okunur?
Godiva.
Godiva.
Godiva diye.
Godiva.
Ben Ülker diye okunur derdim.
Yani ülke. Belgium diyor ama.
Bak paketlemesini
Ama satın aldılar ya.
Evet.
gördün mü? Ben gördüm.
Kemal bak bakalım.
Kaç tane var içinde hocam?
Şu tabağa dök de bir görelim ya.
Allah kahretsin.
Kağıtları da alalım bence.
Bak bir elin parmağını geçmiyor.
Şöyle. Bak şunu.
Evet.
Sen çilek seversin.
Severim. Ben bunu kazanayım ki yiyeyim şunları.
Şunları da alalım.
Şey, şey daha senle başlıyoruz. Sonra Kemal'cim sen, sonra ben söyleyeceğim.
Tamam.
Tabii.
Evet, alayım tahminleri.
Ee, tabii ki alabilirsin. Bu kırk iki, kırk iki lira diyorum.
kırk iki lira dedi Şeyma.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, otuz lira diyorum ben.
Hmm.
Kemal otuz diyor Kemal Bey.
Şimdi burada e, Serdal Bey, burada birim hesabı yapmak gerektiğini düşünüyorum. E, sonuçta bunların birim bir fiyatı vardır.
Yani
altı liraysa yirmi dört liradır. yedi liraysa yirmi sekiz liradır. Kardeşimiz ne demişler? otuz demiş.
otuz dedi, kırk iki dedi.
yediden fazla değildir. Ben yirmi sekiz demek istiyorum buna.
Melih Bey de buraya yirmi sekiz lira dedi.
Evet. Evet.
Şu sekizi düzgün yazayım da karışmasın.
kırk iki çünkü yani tanesi on lira çilek ayıp olur yani çikolataya bastılar diye ben, bence.
Ayıp olur ama neredeyse tanesi on liraya geliyor.
Ne diyorsun sen ya?
otuz altı lira burası.
Ay aramız tam.
Yapma ya.
Evet.
Hayır ben...
Vallahi tam aramız.
Hayır. Evet, tam arası otuz altı.
Vallahi aranız.
İkiniz de altı birim uzaksınız.
Yarı yarıya yiyelim mi o zaman?
Evet, iki iki yiyelim
Yarı yarıya yiyeyim.
İkiniz de biliyorsunuz puan nasıl vereceğiz?
mi?
Yarı yarı oluyor.
sıfır beş sıfır beş mi
Tabii.
Evet.
Yarım yarım puanlar oluyor.
vereceğiz puanları? Tamam, o zaman size yarımşar da puan veriyoruz.
Ay ne tatlısınız ya, kıyamam. Ben yemiyorum o zaman değil mi şu anda?
Hmm, hmm.
Sen yiyemiyorsun ama bana biraz şey geldi açıkçası.
Çikolata. Yarım yarım puan almasınlar mı diyorsun sen?
Yani yarım yarım alsınlar abi.
Alsınlar abi.
Tamam, belki bir daha aynı olursa.
Sizce?
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam, Kemal Bey sıfır virgül beş puan.
Yok.
Şeyda Hanım da sıfır virgül beş puan.
sıfır nokta beş puan. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten tanesi yani ne kadarmış?
Tanesi kaça geliyor?
dokuz liraymış yani.
dokuz liraya geliyor. Biraz bana
Niye?
Abi şunu al lütfen bari, ben yemeyeceğim sen ye.
şey geldi ya. Biraz abartılı geldi. Ben yerim bunu.
Değil mi? dokuz lira var mı peki bu tanesi sizce?
Yok.
Yok.
Var mı?
Yok, ben tahmin ediyordum ama.
Hiçbir şekilde yok.
Sen birkaç tane yemedin değil mi şeyine kadar yani prodüksiyonda?
Yok yok bu.
Ha, okey.
Madem tatlı dedik, tatlıdan devam edelim.
Tatlı yiyip tatlı konuşalım mı peki?
Krep mi?
Krep değil.
Değil.
Waffle?
Değil.
Bir. Size vegetarian
Aa, vejetaryen mı?
havuç dilim baklava.
Vejetaryen mı? Normalde etli mi ki zaten?
Evet.
Hayır, tereyağı ya.
Nasıl? Ha, tereyağı.
Come on. Ay
Anladım.
Tereyağı, kaymak falan.
ay çatalımı ver.
Bir dakika, bunu nereden aldık?
Ben yapıyorum.
Bunu nereden aldık söyleyeyim size.
Yok, sen yapıyorsun şu an.
Ha, Turp.
Kemal başlıyor.
Evet.
Tur, Turp diye bir yer.
Turp abi. Turp diye bir yerden aldık bunu.
yirmi yedi lira.
Turp vejetaryen.
Abi.
Kemal Bey
Hmm,
Ben, sen de mi?
yirmi yedi dedi.
ben de. Abi şimdi normalde bu bir yemeğin yanında veriliyor. Tamam mı?
Hı hı.
Hı hı.
Çok da zorlu olması lazım ama az da para olmaması lazım.
Sen kaç dedin?
yirmi
Abi
yirmi yedi mi?
yedi.
yirmiden fazla değildi zaten. Güzel rakam söyledi bence. Ben yirmi beş diyorum hadi buna.
Melih yirmi beş diyor.
Evet.
Ben yirmi bir lira diyorum.
yirmi birden fazladır canım ya.
Şeyda Hanım da yirmi bir T L diyor.
yirmi birden fazladır o.
on yedi bence.
Yok. Yok.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet.
yirmi üç lira. yirmi üç lirayla sıfır beş Şeyma aldı.
<laughs>
Abi yarım yarım götürüyorsun ya.
Evet, evet, Şeyma yarım yarım götürüyor.
İnanın. İnanılmaz, yarım yarım götürüyor ya.
Çok enteresan.
Gel hadi.
İ- İkimiz de ikimizin arasında kaldı.
Evet.
Evet. Ya,
Tam yirmi üç liraydı fıstıklı havuç dilim vejetaryen baklava. Şeyda Hanım'a bir sıfır beş puan daha yazıyoruz.
şeyden de bir puan oldu yani.
Evet, bir puan oldu. Melih sana da bir yarım puan yazıyoruz.
Bak. O beğenmediğiniz yarım puanlar size üstüne taş.
Senin de bir buçuk puanın oldu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi mi?
Şu an
Hmm.
Çok iyi Kemal.
Daha yemedim be.
en yakın. İyi mi?
Bilmiyorum.
Güzel görünüyor ama çıtır görünüyor.
İyi olmasa da iyi diyeceğim Kemal'e zaten her türlü.
Ama iyi. <laughs>
Uçuyor.
Uçuyor mu?
İyi abi.
Ben beğendim bak.
Tamam. O zaman şöyle yapalım mı?
Hmm.
Aynı yerden bu sefer de Türk işi burrito
Oldu. Hmm.
Burrito. Burrito ne?
Kim söylüyor?
gelecek.
O neymiş?
Dürüm abi. Burrito murrito deme
O
Ben açayım.
bana yani.
üstüne koy ya.
Bu da mı vejetaryen?
Bu da vejetaryen burrito dürüm.
Aynı yerden.
Burrito deyip durma. <laughs>
Burrito.
Dürüm arkadaşlar ya.
Dürüm ama.
Çok ellemese miydin acaba? Hep beraber yiyeceğiz ya sonra.
Vejeteryan bu da.
Haklısın. Bir içini görmek isterdim ama neli diye.
Ben de isterdim.
Kessek mi?
Neli diye içini görmek isterdik hocam biz.
Aç abi.
Açabiliriz değil mi? Herkes açmak istiyorsa. Teşekkür ederim. Püh.
Ben de bu ikiye bölünmüş vaziyette gelir diye düşünmüştüm ama.
Arkadaşlar şöyle.
Soğan.
İçinde soğan. Ne, sen söyle abi.
Soğan, fasulye, soya proteini.
Nohut. Nohut.
Hatırladığım kadarıyla. Nohut, yeşillik.
Ne kadar bu?
Soğan.
Melih Beyler söylüyorlar.
otuz üç T L.
Ay yok be.
otuz üç dedi.
Aa. Ee, yirmi dört.
yirmi dört dedi.
Geç. Geç. Arada kalacak, kazanacak.
Evet. Ama ben alırım.
Sen yerimi alırsın oradan.
yirmi yedi.
yirmi yedi dedi. Çok çok yaklaşan biri var.
Kemal ikidir yirmi yedi diyor. Evet. Kim?
Şeyda. Ne ne ne.
Ben mi?
Ha.
Sen otuz üç, otuz iki liraydı bu, pardon.
Kaç?
Aa.
otuz iki T L.
Ha, anlat biraz daha abi.
Ya vejetaryen olunca ucuz sandınız değil mi?
Evet.
Değil ama.
Hiç sanmadık abi.
Et yok içinde, bir şey yok.
Hiç değil.
Ne yani?
Ya ama lezzetlidir bence.
Lezzetli soğan var içinde bir kere. Bur
Kuru fas-,
Hmm.
buram soğan kokuyor.
kuru fasulye var.
Hmm, çok güzel.
Burrito.
Çok güzelmiş.
Melih'e buradan bir puan
Bana,
Ama yetti.
daha geliyor. Melih
bana yetti bu kadar.
Yetti.
iki buçuk puan oldu. O zaman nasıl?
Hayır ya. İki buçuk mu oldu?
Evet.
Evet.
Evet, iki buçuk oldun.
Ay siz, sen yarım puan mısın?
Benle bir puan bölüştün ya.
Ben daha buçuğum.
Ben niye oynuyorum hala? Kaç tane var? Gel sen biraz oyna benim yerime ya.
Hayır ya, ne demek?
Yok yok, birkaç tane daha var.
Ha ne bileyim, geçemezsin ki buradan sonra.
Tamam. İşte şimdi
Niye?
Ne bileyim.
onu alabilir miyiz? Evet.
Aa bak. Şey mey var burada, etiket metiket.
Bak bu.
Ekşi mayalı bir şey.
Al Şeyma aç.
Aç bakalım Şeyma.
Hocam siz biraz yetişsenize bize, niye hırs yapmıyorsunuz?
Ya hocam ben niye böyle
Siz hırsınız,
Aç aç aç.
kaldım?
Çıkar.
Ana!
hırsınız bir tek Şeyma'ya mı sizin ya?
Çıkar, paketten çıkar.
Ekmek. Hadi canım.
Şöyle bir, di- bir dilim koyalım.
Nelidir bu ekmek? Tahıllı mıdır acaba?
Ekşi maya.
Elliyorum, ellerim temiz.
Kara ekmek. dokuz yüz
Hmm.
Ekşi mayalı.
gram kara ekmek.
dokuz yüz gram.
Ekşi mayalı.
Hı hı.
dokuz yüz gram.
Tatlı mayalı olması sence mümkün mü zaten Şeyma şu ekmeğin?
Hayır, yani ekşi maya bir bütün olarak.
Normal düz olabilir mi yani? Çok pardon.
Söyle bakalım.
yirmi iki diyorum. yirmi iki lira.
yirmi iki dedi. Ekmektir sonuçta ve yirmi iki lira diyorsun.
yirmi iki daha kırk beş falan diyebilirdi.
Okey.
on beş.
on beş dedi.
on yedi.
Ben bir yetmiş beş liraya ekmek alan insanım, ne bileyim.
yirmi. Sen kaç dedin?
on beş.
on beş dedin.
on yedi dedim ben de abi.
on yedi dedin.
Hı.
Burada biri tam on ikiden vurdu.
Kim?
yirmi ikiden vurdu Şeyma.
Hadi canım.
Bu ekmek yirmi iki lira arkadaşlar.
Oha.
Oha. Ben çok bir şey söyleyeceğim.
Şeyma'ya buradan bir puan
Oo.
Şeyma ile kapışıyoruz ama şu an iki puana geldi şu an.
geldi. Ee, Şeyma ile aranızda yarım puan fark var. Nasıl Şeyma, güzel mi?
Vay be.
Ben bunu eve götüreyim sonra.
Götür tabii ki, senin yani.
Şeyma ben seni çok ezdim ya. Bak puan olarak yaklaştı bana oğlum.
İyi mi?
İyi.
Evet evet.
Ben izleyicilere bırakıyorum. Hı hı.
Öyle mi diyorsun? Hacı Bekir lokum mu geliyor?
Evet.
Kemal sen açacaksın bunu.
Açayım.
Ali Muhittin
Ee...
Muhittin.
Hacı Bekir.
Hayır, bu o değil.
Değil mi?
Şekerci Hacı Bekir bu.
Bu kim?
Ha bu okey. Başka mı? Akrabası.
Başka galiba.
Ay tam ama şey değil mi bu?
Çam sakızı, çoban armağanı.
He.
Ama onu öyle yapma. O, değil mi? Onu bunu bir şeyleri var mı onu?
Evet evet, onu şeyiyle açmak lazım.
Güzelce, güzelce açalım
Hırpanca
Ay ben çok
Kemal'cığım.
açmayalım.
bayıldım bu paketlemeye.
Aç artık ama.
Arjantin lokumu bu.
Açamaz gerçekten bu kadar.
Ya bir dakika, çok iyi paketlemişler.
sekiz saat sürdü ya.
Aa, en ucuzundan.
Evet arkadaşlar, bu kaymaklı lokum
Bakabilir miyim?
Abi kaymak bozulmuyor mu içinde onca zaman?
bu halde. Vallahi Şeyma bilmiyorum, çok anladığım bir şey değil lokum, lokumculuk.
Ay bu da saf şeker biliyorsun.
Ben güllü seviyorum.
Ay.
Sende sıra bu arada.
yirmi.
Bir dakika, kaç gram bu?
Bu beş yüz.
Değiştirmek istiyor musun? beş yüz gram bilgisiyle.
yirmi.
Tamam.
yirmi beş.
Kemal yirmi beş mi?
yirmi.
beş.
yirmi beş diyor.
beş yüz gram diyorsun değil mi?
beş yüz gram.
Bunun kilosu ne kadar da düşünmek lazım yani.
Evet.
Ben.
Ben elli olur olarak düşündüm.
Nasıl düşünürsen düşün. Bunun kilosu... Gittim mesela Karaköy'e, tamam mı?
Bu Kadıköy'den.
Üç gün sonra.
Karaköy'den mi?
Bir de düşün vapura binip gelmiş.
Abi bana buradan biraz deliydi bu. Ka- kaymaklı sarsana.
Kaymaklı.
Ne kadar abi kilosu? on on kilo altmış kilo. otuz yedi T L.
otuz yedi diyor Melih.
Sen ne diyorsun?
Bunun kilosu maksimum kırk iki lira falan.
Hı.
yirmi bir mi diyeceksin?
O yüzden yirmi bir, yirmi, yirmi, yirmi.
Ya. Abi bundan kazanmasın lütfen işte.
Şeyma da yirmi dedi. Biri bayağı yaklaştı bu arada.
Ya yapma, Şeyma olmasın bu ya.
Şeyma aldı galiba ya.
Şeyma olmasın abi.
Söylüyorum.
Lütfen Şeyma olmasın.
Melih yetmiş beş kuruş daha deseydin tam biliyordun. otuz yedi yetmiş beş.
Oha.
Adam esnaf ya vallahi.
Harbiden ya.
Teşekkür,
Karaköy'e çok sık gidiyor musun?
Melih
teşekkür ederim.
Ne iyi
Ben servis
bir puan daha kaptı
şey yap.
etmek istedim.
bizden.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun abi.
Çatalla yenmez ama lokum.
Sana ne?
Bunu bunu yani ya.
Ama elinle yiyeceksin, sonra da elini yalayacaksın. Olayı o. Ha, okey. Tabii. <laughs>
Evet. Bir tane daha şöyle.
Puanları hatırlatabilir miyiz?
Puanları hatırlatalım. Melih Bey üç buçuk.
Ha.
üç buçuk.
Şeyma da üç buçuk şu an.
Şeyma iki.
Kemal iki.
Ha ben üç buçuğu bir anlamda söylemiştim. <laughs>
yüz liraya veda edeceği için Kemal de üç buçukta sayılır. <laughs> Kemal sıfır beş puanda.
Bak.
Gönder gelsin Emre'cim onu.
Lazanya mı o?
Ha?
Paus mu?
Lazanya değil.
Emre'cim sağ ol. Bugün nasıl peki?
Bu da Lavinia diye bir e,
Hı.
Sen açıyorsun.
kafeden galiba.
Al bakalım.
Aç bakalım Kemal. Ama
Bozuldu mu biraz?
Niye hep ben açıyorum?
bilmiyorum ki. Sen iyi açıyorsun galiba. O yüzden sana denk geliyor.
Hayır, ben açtım, o açıyor şu an ekmeği.
Oo bak bak bunu ben yemek istiyorum.
Lokumu da açtı ya.
Tiramisu mu?
O ne biliyor musun?
Ee, Şeyma mı söylüyor
Ay yok be. Ne bu?
Söylüyorum.
fiyatını?
Çilekli Nutellalı Nolya Kap Mak.
Tamam, Nutella için içine girdi, artı on lira, tamam mı?
Tamam.
Kim söylüyor?
Ben.
Ee, tamam ben düşünüyorum.
Bende sıra. Ben söylüyorum. Hmm. İçinden ne bir, bir daha içeriğini okur musunuz?
Çilekli Nutellalı Nolya Kap Mak.
Aç bak işte ya.
Kap Mak. Wow, güzel görünüyor.
Oo, oh, oh, oh.
Vallahi güzel görünüyor. Bunu ben şey yapabilirim yemek isteyen olmazsa yani.
Ben sana veririm kalırsa.
yirmi sekiz lira.
Şeyda Hanım yirmi sekiz lira dedi. Bu arada hep Şeyda diyoruz. İlk defa izleyen varsa Şeyma.
Benim adım Şeyma. Ama
otuz.
Kemal Beyler otuz diyorlar. Melih Bey.
Yani şimdi zaten ya otuz üstüne çıkacağız ya yirmi sekizin altına ineceğiz.
Oo,
yirmi dokuzda mı dur?
belki tamdır.
taktikasyon. Belki aradır.
yirmi dokuzda durmam yani. Yok. yirmi dokuzda ya yirmi dokuz rakam verilmez yani. Adama bir lira geri mi verecek?
Evet.
Öyle bir şey yoktur. Ee, otuz bir, otuz iki çok fazla bunun için.
Ama belki de öyle. otuz olmasın.
Ayıptır yani bunu otuz bir. Ben yirmi yedi diyorum dolayısıyla.
Melih de buna yirmi yedi diyor. Taktik yapıyor. Doymuyor puanlara.
Hı hı.
yirmi bir liraydı bu.
Yeter ama ya.
Al abi.
Harbiden yeter ya.
Söz vermiştim sana diye. Başkanım daha verebilirsin.
Teşekkür ederim. Ben bunu yiyeceğim.
Tabii tabii lütfen.
Abi bize de bir çatal ver lütfen ya.
Daha fazla uzatmaya gerek var mı Melih?
Kaç puan oldu abi? Evet evet.
Abi dur ben de bir çatal alayım ya.
üç buçuk değilsin.
Yok yok öyle bir şey yok.
Abi lütfen ya.
Aha öyle bir şey yok abi. Öyle bir tabii ki yok. Lütfen.
Ben hiçbir şey yiyemedim ki.
Ay, kazansaydın.
Bir dakika yiyeceğim. Melih şu an dört buçuk puanda. dört virgül beş.
Çok teşekkür ederim.
Şeyma üç buçukta kaldı.
Şeyma Hanım ikide kaldı.
Siz ikiyi de kaldınız.
Ha.
Üç buçuk alamadım.
Kemal bence sıfır diyelim Kemal'e.
Yarım puanda.
<laughs> Yarım puanda
Kemal en
Bitti mi?
sıfır
kötü olduğun yarışma oldu
Bitti mi?
virgül beşte kaldı.
değil mi?
Şu parayı da ben...
Yarışmamız burada sona ererken yüz lirasını törenle Melih
Parayı da alayım ben. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Melih abi harbi
Bey'e takdim ediyoruz.
Sağ, sağ olun.
Vallahi çok iyi.
dibine kadar hak ettin.
Sağ ol.
Çalışmış gelmiş ya vallahi.
Ama fiyat fiyat konusunda genelde de iyiyim yani böyle.
İyi iyi vallahi
Esnafın
Sağ ol.
iyisin.
nabzı onda atıyor yani.
Çok teşekkür ederim. Size de siz de çok iyiydiniz
Vallahi süper.
Tebrikler. Çok teşekkürler.
demek isterdim ama yok.
İyiydim ben be.
Şeyma da fena değildi.
Nasıl iticiyim,
İnşallah,
Başka
nasıl iticiyim?
inşallah, inşallah.
bağıra kaldı.
Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Yeseydin daha.
Ay yeme, ye ye.
Yiyeceğim yiyeceğim ya.
Bari ye bari tadını. Kemal'e doğru bakarak ye bari.
Of çok güzel görünüyor.
Oh, afiyetler olsun başkanım.
Hmm. Hmm. Evet.
Çilekli mi?
Saydın ya.
İyi hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.